Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine sizlerleyim. Özel İdeal Çocuk Anaokulu'nda ilk eğitim yılını başa vuran ünlü sanatçı Alişan ve Buse Varol'un oğlu Burak Tektaş diplomasını aldı. Okulda küçük bir törenle çocuklara diplomalarını takdim eden öğretmenler bu törene çocukların ebeveynlerini de davet etmiştiler. Ünlü sanatçı Alişan'ın eşi Buse Varol oğlunun anaokulundaki diploma törenine katıldı. Alişan ve Buse Varol o anları sosyal medya üzerinden sevinç ve gururla paylaştı. Biz de kendi adımızdan Burak'ı kutluyoruz. Allah tüm evlatlarımızı korusun ve en güzel günlerini görmemizi nasip eylesin. Amin. Değerli izleyiciler, videomu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olup takipte kalmayı da unutmayın. Bir sonraki videolardan haberdar olmanız için bildirim butonunu açık tutmanız yeterli. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Size iyi seyirler. Hoşça kalın.